Selamlar. Yılbaşı makyajımı yaptım. Yılbaşı ağacı makyajı gibi oldu. Benimki zaten yeşilli, böyle kızıllı, altınlı. Ağacımın da önüne oturdum. Bu sene lambalarım bozulmuş. Biraz acayip yanıyorlar. Bir de 4-5 renkliydi. Bu sadece mavi yeşil falan yanıyor. Neyse artık geçmiş olsun. Çok güzel süslerim var. Benim el yapımı süslerim bile var. Şöyle bakın. Ben mi yapmıştım bunu? Galiba ben yapmıştım, hatırlamıyorum. El yapımı süslerim bile var. Tepede çok güzel bir cam yıldızım var ama şu anda gösteremiyorum. Bu yılbaşı konseptine yakışmayacak bir video ile karşınızdayım. Bitenler. Çünkü saat 5'i 10 geçiyor ve ev birazdan dolacak. Aslında 2013 favorilerini çekecektim. Hatta bu ağacın önünde çekmek çok istedim. Ama onları toplayıp buraya gelmeye vaktim yoktu. Ben de çantam hazır. Hemen bir bitenler yapayım dedim. Bu da 2013'ün son bitenler videosu. Başka videolarla da sonra devam ederiz. Kruidvat öyle bir marka. Hollanda markası, Watsons'larda satılıyor. Islak mendili 99 kuruşa almıştım. Bir alışveriş yapınca 99 kuruşa geliyordu. Kokusu yok, sıradan. Böyle üstü kapaklı olmayan mendilleri çok sevmiyorum. Benri Disk Pamuk. Nivea Pure and Natural. Benim çok sevdiğim makyaj temizleme. Bunları çabuk çabuk geçelim. Bir tane daha ıslak mendil. Benri Kare Pamuk. Bu da Rossmann'larda satılan. Bunun kokusu çok güzeldi. Üstünde de bir tane ejderha var. Ejderhalı. Sonra inşallah buraları batırmam. Saç kremimi bitirdim. Ozzy'nin 3 dakika mucize diyor. Bayıldığım bir yönü var. Şöyle duşta duruyor. Burada bir pompası var. Hiçbir kapağı bir şey yok. Böyle fışık diye sıkıyorsunuz. Buradan çıkıyor. Tekrar böyle koyuyorsunuz. Çok pratik. Keşke bütün kremler, şampuanlar böyle olsa. Yapı olarak biraz pahalı bir ürün. 20 lira civarı. Mucizeler bence yaratmıyor. Sıradan. Hani tekrar bir indirimde görürsem olabilir. Bu Avon'un çok eski bir ürünü. Bende duruyordu. Kokusu bozulmamıştı. Ama rengi değişmiş gibi sanki. Kullandım. Hatta dibinde bir damla kalmış. Lavantalı. Çok çok hoş bir lavanta kokusu var. Böyle limonlu lavanta gibi hafif bir lavanta kokusu var. Watsons'larda satılan Beauty Formulas'ın asetonsuz oje çıkartıcısı. Güzel çıkartıyordu. Fena değildi ama bunların genelde kokularından haz etmiyorum. Kullanıldı bitti. Benri makyaj düzeltme çubuklarından.
Bir adet Flormar'ın oje kurutucusu. Bunların çoğu benim sürekli hep kullandığım ürünler. Oje kurutucu da öyle. Makyaj ürünü karışık geçiyorum. Elime ne gelirse makyaj ürünü bir tane bitirdim. Daha doğrusu tam olarak bitirmedim. Bir parmak kadar var. Ama küçük bir kaba boşalttım. Bunun içinden artık çıkmıyor. Belki şurayı kessem iki parça daha çıkar ama gerek yok. Balm'ın Put a Lid On Primer'ı. Çöpe giden bir ürün. Real Techniques'in fırçası. Bu Stippling fırçasıydı. Dağıldı gördüğünüz gibi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Hani markanın bütün fırçalarına hastayım. Bu yani kötü bir ürün olabilir bana gelmiş olan. Ben bir hata yapmış olabilirim. Benimki dağıldı diye hani yani bütün markayı kötülemek çok istemiyorum açıkçası. Bir adet ıslak mendil daha Watsons'ın. Bu Watsons'ın ıslak mendillerini seviyorum. Sürekli kullanıyorum. L'Oreal Paris yüz temizleme suyu. Bundan sanırım bir tane daha açtım. Bitirmek üzereyim. Herhalde bundan bir daha almayacağım ya. Çok beni yani hani aynı şey diye aldım yine Bioderma ile ama Aseton, Benri'nin koyu renk için olan asetonu. Bunu da içmiş bitirmişim. Ondan bir daha alırım. Bath & Body Works'ün Body Lotion'ı Daisy Dream Girl. Bunu çok çok severek kullandım. Duş jelini de bitirmiştim. Pompasını tabii ki atmayacağım. Bu pompalı özellikle Bath & Body Works'ün ürünlerine bayılıyorum. Pompaları ayrı satılıyor bu arada. Bir Deo Roll-On Nivea'nın Energy Fresh'miş cinsi. Nivea'nın da rolonlarını bolca kullanıyorum. Dove sabun fırça yıkamak için kullanıyorum. Bir adet havluya sarılmış. Neden sarılmış? Çünkü bitirmişim. Böyle bulaşmasın bir yere diye havluya <laughs> sarmışım. Nature Collection 2000 ya da Collection mu oldu adı, ne olduysa onun kapatıcısı bende olan medium rengiydi. Bitirmişim onu. Hiçbir yere bulaşmasın diye temiz bir insan olduğum için tabii sarmışım. Bumble and Bumble Amerika'da çok meşhur. Bütün bu YouTube gurularının sürekli ağzında dolaşan bir saç markası. Bir sürü ürünü var. Sephora'lara geldi. Bana da bir seferde tester vermişlerdi. Şöyle iki set kullanmışım. Hem şampuanı hem saç kremi. Bumble and Bumble Thickening Shampoo, yani saçları daha volümlü, yoğun gösteren. Gerçekten memnun kaldım. Bu tarz ürünler böyle iki pakette falan anlaşılmıyor ama hani benim alıp da denememe yetecek kadar beni memnun etti. Fakat çok pahalılar. Yani bir gittiğimde böyle 55 lira gibi bir fiyat görmüştüm. Son gittiğimde şöyle önünden geçiyordum. Bunlar mı yoksa saç spreylerim bilmiyorum. Bir 60-80 falan öyle fiyatlar gördüm. Dedim yo, yani çok fazla. Bir tane fondöten testeri denedim. 1 2 3 Bourjois'ın. Bourjois galiba Türkiye'den kalkıyor. Her yerde %50 indirim var. Bilmiyorum. Yani kalkması iyi olur tabii. Onu çok sevdiğimi söyleyemem. Yani daha doğrusu bir tane kullandım. Beni benden almadı. Bir tane fondöten bitirmişim. Daha doğrusu burada 3 tane falan fondöten olması lazım. Dibinde az kalmış bütün fondötenlerimi çıkardım. Onları kullanıyorum. Yeni açmadan evvel Essence'in Stay All Day fondöteni. Fena bir fondöten değildi. Fiyatı çok uygun. Kapatıcılığı iyiydi. Yoğun bir kokusu vardı. Tekrar gidip ben almayacağım. Yani başka fondötenlere geçtim bile. Ama çok çok kötü bir fondöten değildi. Başka bir kutuda sabun, Dove şey için. Fırça yıkamak için. Fondötenlerden devam edelim. Benim favori fondötenlerimden biri Kargo'nun yağsız Oil Free. Şu tüpte oluşuna da bayılıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen bitti. Bundan benim üçüncü bitirdiğim bu. Son bir tane yedeğim var. Onu da yakında açarım ama ne yazık ki Türkiye'de artık kargo yok. Yurt dışından da getirdiğim miyim bilmiyorum. Fazla ürün yok diyordum ama burada o kadar çok ıvır zıvırım varmış ki. Uzun bir video olacak. Duş jeli Raspberry Ripple frambuazlı, ahududulu The Body Shop'un bir duş jeli. İlk başta biraz güzel geliyor da sonra biraz böyle kimyasallaşıyor sanki bunların kokusu. Onun için çok aşık olduğumu söyleyemeyeceğim. Essence'in oje temizleyici kalemi, buna bayılıyorum. Rossmann'ınkinden birazcık daha fazla seviyorum. Kokusu da güzel. Bundan aldım ve uzun süre alacağım. Maskara Mini Boy High Impact Clinique'in fena değildi. İdare eder ama bir daha yani bunun tam boyunu almam. Rimmel'in Bin Öpücük isminde olan bendeki rengi Nothing But Nude. Böyle ucu falan da kötü oldu. Tam boyamıyor, bir acayip oldu. Gidiyor. Bir bitirdiğim maskara Lash Accelerator Rimmel'in. Çok bayılmadım tek başına ama incecik şu küçücük fırçasına bayıldım. Alt kirpiklerim için kullandım özellikle ya da bu tarz fırçaları çok böyle yapışan maskaralar varsa onların üstünden geçip iyice ayırmak için kullanıyorum. O görev için başarılıydı diyebilirim. Bir avuç daha alalım. Dream Lumi Touch Maybelline'in bitirdiğim ikincisi bu 01 rengi, sanırım 02'sinden memnunum. Yani daha çok seviyorum. Bir tane de ondan açılmamış var elimde, onu açacağım. Glimmer Diamonds Avon'un benim sevdiğim asansörlü kalemlerinden, bu gri rengi olan bitti. Black Ice'mış bu. Ama fümemsi bir rengi vardı. Avon'un bir maskarası Infinite. Bu içinde fiberlar olan, yani böyle parçalar olan, kıllar olan neyse. Maskaraydı. Çok kuru bir yapısı var.
İlk başta çok güzel gibi geldi. Enteresan da bir fırçası var gördüğünüz gibi. İlk başta çok güzel gibi geldi. Ama ondan sonra pul pul böyle dökülmeler yaptı. Kirpiklerim de memnun kalmadım kendisinden. Bir daha almam. Maybelline'in XXL Pro. Bu güzel bir maskaraydı. Ben genelde böyle içinde primer'ı da olan maskaraları seviyorum. Primer'ı biraz daha vardı aslında ama öteki tarafı bitti. İkisini birden. Bu taraf biten taraf. İnce. Böyle ince fırçaları da dediğim gibi seviyorum. Ayırma özelliği açısından severek kullandım. Abav, daha çok ürün var. Hemen 3 tane parçayı elime aldım. Devam ediyoruz. Sephora'nın primer'ı. Severek kullandım. Kötü bir ürün değil. Ama bir daha gidip almayacağım. Ne bileyim bir Porefessional kadar, bir Too Faced'in Prime and Poreless'ı kadar değil. Sadece cildimi yumuşatıyor diyebilirim. Fondöteni hazırlıyor ama bir gözenek kapatıcı özelliği yok. Makyajın çok fazla uzun süre ciltte kalmasına da bir yardımı olduğunu fazlaca düşünmüyorum. Uygun fiyatı olan bir ürün ya da indirimde almıştım 10-15 lira gibi. Bir daha sanırım almayacağım. İki fondöten daha var biten. Bu <laughs> tamamen dolu gibi gözükse de çok yoğun bir fondöten olduğu için öyle gözüküyor. Yoksa bunların içlerini kazıdım yani bilemiyorum. Gözükecek mi? Evet, gözüktü. MAC'in Studio Fix Fluid. Çok yoğun yapıda bir fondöten. Bunun hepsini ben bitirmedim. Bu bana bir arkadaşımdan gelmişti. Şu kadar falan vardı yani içinde. Yarıma yakındı. Tam yarım bile değildi. Bitirdim. Beğendim. Kapatıcılığı çok güzel. Ama biraz ağır bir fondöten. Yani dışarıda bundan daha güzel fondötenler olduğuna inanıyorum. Gidip almayı şu anda düşünmüyorum. Bu çok sevdiğim bir fondöten bu arada. Max Factor'ın Face Finity All Day Flawless 3 in 1, üçü bir arada dediği. Yani üçü bir arada gibi bir özelliği yok. Yani bence hem kapatıcı hem baz hem fondöten gibi bir şey değil. Ama yoğun, güzel, ciltte güzel duran, ciltte güzel bütünleşen, içinde SPF 20'si olan, severek kullandım. Pompalı, cam şişe, güzel. Tekrar indirimde alabileceğim bir ürün. Allah'ım bunları bir de toplamak var. Elimize attık. Rossmann'ın oje düzelticisi, bir tane de bundan bitirmişim. Tırnak ürünleri var. Evet. Kalyon'un gördüğünüz gibi artık akışkanlığı gitti bunun. Bu peeling olanı içinde ürün var. Ama hiçbir şekilde çıkmıyor. Donmuş böyle. Bu gitti. Bu bitti. Bundan bir tane daha açtım. Bu üçüncümdü. Yok, açtığım üçüncü. Tırnak eti.
İttirmek için, işte yumuşatmak için. Maybelline Master Precise Eyeliner severek kullandım. Güzel bir eyeliner'dı. Ben böyle keçe uçlu, ince uçlu olanları seviyorum. Amanın da şarjım bitiyor, şarjım bitiyor. Bir tane baz, Sephora'nın göz bazı. Hemen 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 kapaklar, kapaklar. Sephora göz makyaj temizleyici. Çift fazlı olan, çok büyük aşk yaşamadım kendisiyle. İkincim falandı. MAC Rouge Viva Glam Gaga 2. Bu bozuldu arkadaşlar. Şöyle daha içinde gördüğünüz gibi var. Epeyce de kullandım aslında. Benim sevdiğim nude'lardan biriydi. Aslında çok et gibi bir nude rengi ama glosslarla falan sıkça kullanıyordum. Sivilce ilacım Murad'ın bitti. Şu ikisi setten çıkmıştı. Tarte'ın setinden biri primer, biri maskara. Tamamen kuru çıktılar. Hiç kullanamadım. P2'nin oje kurutucusu. Bayıldım. Elimde iki tane daha var. Son iki. They Are Real küçük boyunu bitirdim. Yaşasın, büyük boyunu artık açabilirim. Bir de mini boy el kremi, bunu da bitirdim. Şarjım bitmeden, kapanmadan seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like'a basmayı unutmayın. Çok şükür yarabbim. Görüşürüz. Hoşçakalın.